Petroturk TV'den herkese merhabalar. TBNG CEO'su Sinan Furat Bey ile birlikteyiz. Merhabalar, hoş geldiniz Sinan Bey.
Merhaba, iyi yayınlar, teşekkürler.
Teşekkür ederiz. İlk önce Sinan Bey, 14. Türkiye Enerji Zirvesi hakkındaki fikirlerinizi öğrenebilir miyiz?
Zirve bu sene İstanbul'da. Bizim için tabii ki daha iyi oldu İstanbul'da olması. Gerçekten güzel geçiyor zirve. Sektörün farklı alanlarındaki bütün paydaşlar aslında tek bir çatı altına toplanmış oluyor. Şirketim TBNG Türkiye'nin aslında en büyük doğalgaz üreticisi. Tekirdağ'da, Trakya'da doğalgaz üretiyoruz. Şimdi bizimle birlikte burada doğalgaz dağıtıcıları var. CNG ile bu gazı farklı ilçelere ulaştıranlar var. LNG ile farklı fabrikalara götüren firmalar var. Sektörümüzün aslında en büyük firmaları bahsettiğimiz firmalar. Aynı sektör, aynı çatı altındayız, aynı sektördeyiz ama farklı kulvarlardayız. Bu tarz diğer firmalarla, meslektaşlarımızla burada yoğun mesai içerisinde olmak 2 gün boyunca hem oturumlarda, hem panellerde, hem işte yemek veya benzeri organizasyonlarda beraber zaman geçirmek açıkçası çok faydalı.
Peki Sinan Bey, şirket olarak büyük doğalgaz keşiflerine, ülkemiz içinde önem arz eden keşiflere imza attığını biliyoruz. Bunlar hakkında izleyenlerimizi bilgilendirmeniz mümkün mü?
2024 yılında İstanbul ili Silivri ilçesi Değirmenköy tarafında yaptığımız aslında keşif çok ses getirdi. Orada bizim ciddi bir rezerv tahminimiz var. Yaklaşık 300 milyon metreküplük bir rezerv çalışmamız var. Şu anda orada ilk kuyumuz aktif olarak çalışıyor. Kuyu sayılarımızı arttıracağız. Oradaki boru hattını aslında arttırmayı da aynı zamanda düşünüyoruz. Milli gururumuz TPAO ile orada biz aslında yan parsellerdeyiz. Belki TPAO'nun oradaki boru hattına yapacağımız bir bağlantıyla orada üreteceğimiz gazı uzun yıllar şebekeye bağlamayı şu anda planlıyoruz. 2025 yılında ilk yaklaşık 4 tane sondajımız olacak. 2025 yılında ağırlıklı Tekirdağ sınırları içerisinde yapacağız sondajları. Bizim 1400 kilometre karelik ruhsat alanımızda şu anda aktif 90 kuyumuz var. En batıdaki kuyumuzla en doğudaki kuyumuz arasında 100 kilometre mesafe var. Çok geniş bir alanda çalışıyoruz. Yerli doğalgazı üretiyoruz biz. Devletimizin bize verdiği ruhsatlarla Ruhsat içerisinde geçen süre boyunca biz orada arama ve üretim faaliyetlerinde bulunuyoruz. Bu faaliyetler sonucunda yerli doğalgazı üretiyoruz. İnşallah üretmeye de devam edeceğiz.
Peki enerjide arz güvenliği anlamında da yapmış olduğunuz işin çok önemli bir katkısı olduğunu biliyoruz. Bu noktada daha fazla yapılması gerekenleri nasıl özetlersiniz acaba?
Burada TPAO, her zaman ben TPAO milli gururumuz diyorum. TPAO'nun aslında çok büyük son yıllardaki başarıları var. Örnek vermek gerekecek olursa şu anda TPAO'nun sadece Karadeniz'den ürettiği günlük 6,5 milyon metreküplük doğalgazın yıllık karşılığı 2 milyar metreküp. 2023 yılında bizim ülke olarak, yani TPAO ve özel şirketler, benim şirketime dahil ürettiğimiz toplam miktar 800 milyon metreküptü. Yani şu anda sadece Karadeniz'den 2 milyar metreküplük bir üretim oluyor. Bu 3 katına çıkması demek bir yıl içerisinde. Evet. Doğalgazda Karadeniz Sakarya gaz sahası ama özellikle petrolde de Gabar sahasından günlük 47 bin varillik üretim tabii ki Türkiye'nin yerli petrolünü, yerli doğalgazını üretmesini sağlıyor. Bu üretilen miktar kadar az miktarın yurt dışından ithal edilmesi, dövizin yurt dışına çıkması demek. Aynı zamanda biz bunları ülke içerisinde ürettiğimiz için yarattığımız istihdam var, ekonomiye katkıları var, ödediğimiz vergiler var. Yani baktığınız zaman 360 derece düşündüğünüzde yerli üretimin birçok katkısı var. Özellikle petrol ve doğalgazda yerli üretim yaparsanız bir de enerjide stratejik olarak arz güvenliğinizi sağlıyorsunuz. Bakanımızın, hatta dün bakan yardımcımızın açıklamalarından gördüğümüz kadarıyla Türkiye hane halkının %50'sinin ihtiyacını kendi ürettiği doğalgazla karşılayacak. Bu 5-10 sene içerisinde değil, yaklaşık 2 sene içerisinde olacak ve bunu da Sakarya gaz sahasından yapacak. Belki siz de takip etmişsinizdir. Singapur'dan yola çıkan bir FPSO, yüzer gaz işleme tesisi gemisi vardı. O gemi şu anda tersanede bakımları yapılıyor ama 2026'da faaliyete geçecek. Onunla birlikte 10 milyon metreküplük ek bir kapasite gelecek. Karadeniz üretimi 20 milyon metreküpe çıkacak. Bu da Türkiye'deki hane halkının yarısının gaz ihtiyacının yerli olarak karşılanması demek.
Sektörün genel durumunu özetlememiz gerekirse neler söylemek istersiniz?
Türkiye'de petrol ve doğalgaz üretim, yani arama üretim sektörü çok büyük bir sektör değil. Aslında en büyük pay TPAO'nun, kamu şirketi olan TPAO'nun. Geri kalan özel sektör şirketleri baktığımızda genelde yabancı yatırımlar. Amerikan ve Kanada şirketleri Türkiye'de çok uzun süredir çalışıyorlar. Sebebine gelince çünkü petrol üreticiliğinde şu anda 2024 yılında Amerika 12 milyon varillik günlük üretimde zaten dünyanın en büyük petrol üreticisi. Kanada keza öyle. Çok büyük petrol üreticisi.
Bu Amerikan ve Kanadalı şirketlerin bu sektörde çok uzun yıllardır tecrübeleri var. Türkiye'de de arama ve üretim faaliyetleri için geliyorlar. Servis şirketleri olarak geliyorlar. Biz arama üretim faaliyetlerimizde bu tarz şirketlerden hizmet alıyoruz. Yerli şirketimiz arama üretimde çok az. Belki 3, belki 4 şirket ama burada aslında dikkat edilmesi gereken konu, devlet size arama ve üretim lisansını verdiği zaman bunun karşılığında siz devlete katkı payı ödüyorsunuz. Şimdi örnek vermek gerekirse Ankara'da doğalgaz bulundu. Bu doğalgazın bulunmasının karşılığında devletin aldığı katkı payı %12,5. Bunu Amerikalı şirket de bulsa, Türk şirket de bulsa devletin aldığı katkı payı aynı. Burada üretildiği için, Ankara'da üretildiği için o varsayılan doğalgaz yerel ekonomiye katkı aynı. Onun için arama ve üretim sektöründe, petrol şirketlerinde aslında origin çok önemli değil. Yani hangi ülkeye ait olduğu çok önemli değil o şirketin. Hangi ülkede faaliyette bulunduğu önemli. Türkiye'de faaliyette bulunduğu için de bizim için önemli olan Türkiye'deki yerel petrol ve doğalgazın ekonomiye kazandırılması.
Bu noktada yapılmasını önerdiğiniz regülasyonlar var mıdır?
Regülasyonlar tabii ki Türkiye'de petrol ve doğalgazda bizim kurumumuz MAPEG, Maden Petrol İşleri Genel Müdürlüğü. Şu anda Enerji Bakanlığı çatısı altında. Ruhsatlarda açıkçası çok uzun süreler biz beklemek zorunda kalıyoruz. Çünkü petrol ve doğalgaz ayrı bir sektör, endüstri iken madenin çok büyük bir sektör ve endüstri olarak bizim yanımızda olması, aynı kuruma bağlı olmamız, kurumun çok yoğun olması sebebiyle çok uzun süreler ruhsatları bekliyoruz, ruhsat uzatımlarını bekliyoruz. İnşallah buradaki hızlar yukarıda doğru çıkarsa, yani bekleme sürelerimiz azalırsa bizim için de yatırım yapma iştahı daha da artacak.
Çok teşekkür ediyorum Sinan Bey.
Ben teşekkür ederim.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey varsa değerlendirmelerinizi alabiliriz.
İnşallah bundan sonraki zirvelerde tekrar birlikte olmak dileğiyle diyelim.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.